Sivas İrade Ana Haber Bülteni'nden herkese iyi akşamlar sevgili izleyenler. Tarih sekiz Kasım iki bin yirmi üç, ben Ayşegül Kuşkaya. Bugünün güncel sıcak gelişmelerini aktaracağız. Sivas Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi'nde görev yapan müdür yardımcısının hastanede çalışan personeli tehdit ederek para aldığı iddiasını on dört Aralık iki bin yirmi iki ve dokuz Ocak iki bin yirmi üç tarihli sayılarımızda gündeme taşımıştık. Müdür yardımcısının Sivas Eski Sağlık İl Müdürü Fethullah Selçuk Moğolkoç tarafından korunduğunu iddia eden hastane personeli, yeni Sağlık İl Müdürü Onur Mahmutoğlu'na seslenerek diş hastanesi adil yönetim istiyor dedi. AK Parti Sivas Kadın Kolları'nda muhtarlık krizi baş gösterdi. Kadın Kolları yönetiminde yer alan ve iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde muhtar olmak için adaylığını açıklayan Elvan Duman, kendisinin muhtarlığı kazanmaması için AK Parti Kadın Kolları Başkanı Arzu Polat'ın elinden geleni yaptığını iddia etti. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan yirmi beş Kasım Cumartesi günü saat on üçte Sivas'ta miting gerçekleştirecek.
Buyurun başlıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Hamdolsun. Siz de iyisiniz.
Ahşap oymacılığında birçok eseri adeta resim tablosu gibi ahşaba yansıtan Yüksel Pala, bu sefer Divriği Ulu Cami'nin meşhur kıyamda duran insan silüetinin görüntüsünün yer aldığı bölümü birebir çalıştı. Pala, gerekli açının yakalanması halinde o silüetin görüldüğünü aktardı. Sivas dört Eylül Futbol A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Koçu'nun kulübü satın almasının ardından hala kamuoyu önüne çıkıp bir açıklama yapmaması tepki topluyor. Haberlerimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.